Midye işe yarar mı arkadaşlar? Şimdi size midye olan tarafla olmayan taraf arasındaki farkı göstereceğim. Burada görüyorsunuz midye var. Burada gayet kuvvetli bir iç filtre de var. Burada su diğer tarafa oranla yüzde yirmi yirmi beş civarında daha temiz. Diğer tarafta da bir dış filtre var. Bu da kuvvetli bir filtre. Ama midye olan taraftaki kadar berrak değil su. Yani midye gerçekten işe yarıyor benim gördüğüm kadarıyla. Kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer tarafı tekrar göstereyim. Yani suya yüzde yirmi yirmi beş oranında bir berraklık kattığını söyleyebilirim. Bu da suyu temizlediği anlamına geliyor.